Herkese merhaba, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Transformers hangi karaktersin testini yapacağız. Ne, bu testi neden yapıyorum diye sorarsanız iki bin on yedide Tra- Transformers beş çıkıyor ve hangi Transformers karaktersiniz diye test yapayım dedim. Hadi başlayalım. Hemen böyle. Evet, teste başla diyoruz. üç, iki, bir. Bunlardan hangisi seni en iyi şekilde anlatır? Adrenalin, asi ruh, akıl hocası, en güçlü. Hmm, en güçlü bence. Hafta sonu ne yapmak istersin? Dağa tırmanmak, şehrin tadını çıkarmak, bilek güreşinde yenmek, halter kaldırmak. Şehrin tadını çıkarmak. Ne yapayım başka? En sevdiğin özelliğin hangisi? Her zaman da en doğru kararları veririm. Her şeyi hızlı yaparım. Her zaman sabret, sabretmesini bilirim. Her zaman iyi niyetimle yaklaşırım. Yani her şeyi hızlı yaparım. Se- en sevdiğin dersin sınavından kötü not almışsın. Tepkin ne olur? Kesin bir yerde hata yapmışım. Olmaz. Cevabımı bir sonraki sınavda veririm. Bilmem. Anında itiraz edip hakkımı ararım. Beden eğitimi dersinden düşük almak mı? Şaka mı bu? Yani kesin bir yerlerde hata yapmışımdır. En sevdiğim filmin konusu ne olmalı? Hmm. Macera ya. Macerayı severim. Hangisi senin özlü sözün? İyi niyet her zaman kazanır. Sabreden derviş muradına ermiş. Hızlı düşün, doğru karar ver. İhtiyaç duyduğun güç içinde gizli. Hmm. Evet. İhtiyaç duyduğun güç içinde gizli. Aradığın adresi nasıl bulursun? Pusulayla, navigasyonla, haritayla, sora sora bulurum. <laughs> Ben haritayla bulurum. Aşağıdakilerden hangisini en çok istersin? Dünya turuna çıkmaz, çıkmak, kötülüklerle savaşan lider olmak, en hızlı koşucu olmak, en güçlü insan olmak. En güçlü insan olmak değil. Hızlı koşucu olmak da değil. Kötülüklerle savaşan lider olmak değil. Dünya turuna çıkmak. Okuldan eve dönerken yağmura yakalandın. Şemsiyen yok. Ne yaparsın? Hmm. Kaygan zeminde ben yavaş ilerlerim. Her zaman da bu yaptığım bir şeydir. Önemli bir karar alırken nerelere dikkat edersin? Hmm. İyi taraflarını öne çıkararak bir kahramana karşı yakışan bir karar alırım. Acele etmeden deneyimlerime dayanarak doğru karara varırım. Aklıma gelen ilk, aklıma ilk gelen karar en doğrusudur. Gücümü kullanarak doğru yolu bulurum. Hmm.
Yani. Ben neyim? Ben Bumblebee miyim la? Senin karakterin Bumblebee. Oh yeah. Bumblebee sınırsız iyimserliğini koruyan macera tutkunu kahraman savaşçıdır. Kötülerin en kötüsüyle karşılaştığında akıllıca davranabiliyormuş ve her zaman kararlı duruşuyla etrafta göz kamaştırır. Adrenalin, macera, aksiyon olmazsa olmazdır. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.